Arkadaşlar merhaba. altı Nisan iki bin yirmi bir Fransa Saint Cloud Hipodromu gündüz programı ile beraberiz. Evet, bugün de e, tahminlerimizi yaptık. Yedili plase ve altılı ganyanla ilgili olarak e, zor bir program var bugün. Gerçekten çok zor bir program var. E, Fransa'da. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor on beş yirmide. Şartlı bir koşu. Tüm koşular çim pisti olacak Saint Cloud'un. üç yaşlı İngilizler burada bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Hayatında ilk kez koşacak olan safkanlar arasında. Ee, çok ön planda olan <clears throat> iki tane at var. Onu hemen sizinle paylaşalım arkadaşlar. iki numaralı Paris, Vincent Cheminot ile ve on üç numaralı Goldie Style Maxime Guyon'la çok öndeler. Ama bu iki tane safkanı biz önermiş olalım. Tabii ki sizler de A G F oranlarına göre burada bir e, ilave yapmaya durumuna gidebilirsiniz. Ama iki ve üç nettir. E, o şekilde dün de bu İngiltere'de Red Car'da dört ve gerisi dedik ve dört geldi. E, yedili plase oynayacak olan arkadaşlarım için, için söylemiştik bunu. Ve burada da iki ve on üçü ayrımsız yazmanız lazım. Artı arkasından istediğiniz atı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Altılı Ganyan ikinci koşuyla başlıyor. Zor bir altılı ganyan arkadaşlar. Devire dahi gidilir. Ee, eğer beklediğimiz atlar gelmezse ama muhtemelen iyi verecek. Orası kesin. Yine burada bir e, şartlı üç yaş İngilizlerin mücadelesi. yedi tane safkan start alıyor. İlk kez koşacak bunlar bin altı yüz metre çim pistinde. Hayatında ilk kez start alacaklar. Bakalım ne olacak. üç tane at burada ayrımsız yazılmalı. İlk atımız iki numaralı Miaz, Christophe Soumillon'la. İkinci atımız altı numaralı Friendly Face, Pierre Charles Boudot'la. Ve son olarak da üç numaralı Al Capdamund, Maxime Guyon'la arkadaşlar. Burayı iki, altı ve üç şeklinde geçiyoruz. A G F oranlarına göre de sizler burada tabii ki kendi ilavelerinizi yapabilirsiniz. Bu da bilhassa bu Al Shahkap Rising'in bu safkanını mutlaka yazalım. E, Fabrelerin atı var, Friendly Face mutlaka yazalım. Ve Miaz zaten bu da Aga Khan arkadaşlar. Fransa'da e, hemen hemen en iyi, en e, nasıl diyeyim size popüler, hani Godolphin gibi düşünün. E, sahip şirketlerinden bir tanesi, at sahip şirketlerinden bir tanesi burası. Miaz da bu şekilde. Bu üç atın dışına çıkacağını düşünmüyoruz. iki, altı ve üç olarak bu altılı ganyanın birinci ayağını geçmiş oluyoruz. Evet. Altılı ganyanın ikinci ayağımız, üçüncü koşudayız. Burada maiden bir koşu. üç yaşlı İngilizleri iki bin dört yüz metre e, çim piste çıkacaklar. Saat on altı yirmide başlıyor bu koşu arkadaşlar. Evet, şimdi burada e, tabii ki daha e, yeni yeni koşmaya başlayan atlar, bir de iki bin dört yüz metreye çıkartacaklar bunları. E, ciddi sıkıntı normal şartlar altında böyle e, safkanların nasıl bir performans göstereceği belli değil. Tam dört, sekiz tane safkana yer verdik arkadaşlar. iki tane de en üst e, bazda burada, yani iki tanesi de e, size ön planda olarak dikkat çekeceğiz. E, ilk atımız on bir numaralı Rivaport Theo Bachelot'la. İkinci atımız beş numaralı Kimina Ariane Lemaitre ile. Üçüncü atımız sekiz numaralı Sweeter Lady Yortiz Mendizabal. Dördüncü atımız on iki numaralı Darcy C. Sophie Choquette. on numaralı Wild Feather, White Feather yani Pierre Charles Boudot'la. iki numaralı Affaire de Coeur, evet Affaire de Coeur Maxime Guyon'la. bir numaralı Saraina Hugo Jorniak ve yedi numaralı Antenia Anti, Antinea Odo di Porte ile. Evet, burayı on bir, beş, sekiz, on iki, on, iki, bir ve yedi şeklinde geçiyoruz. Bu on üç tane safkanın sekizini yazıyoruz. Yani beş tanesi dışarıda kalıyor. Abi, mümkün mertebe çok at yazmak lazım. iki tane safkan burada daha evvelden de biz vermişiz arkadaşlar. Bizim listemizde. E, o iki tane safkanı söyleyeyim size. on numara Wild Feather ve iki numara Affaire de Coeur. Bu, bu iki tane safkanı mutlaka kuponunda bulundurun. Tabii ki kağıt üzerinde böyle değil. Kağıt üzerinde on bir başta olmak üzere beş, sekiz, on iki, on, iki, bir ve yedi dedik. Ama on ve ikiyi mutlak düzeyde e, arkadaşlar e, listenizde, şablonunuzda, kuponunuzda bulundurun deriz. Evet, günün bu zorlu yarışını bu şekilde geçeceğiz inşallah. Şimdi üçüncü ayağa geldik. Dördüncü koşuya maiden bir koşu bu. iki bin dört yüz metrede. yedi tane safkan burada start oluyor. Arkadaşlar yine üç yaşlı maiden bir mücadele bu. Aslında çok bir farkı yok ama bir şekilde burada bir e, klas farkı var anladığımız kadarıyla. Arkadaşlar burada bir tane attan bahsedip onu da yalnız bırakacağız. Diğerlerini oranla e, çok daha e, uygun bir safkan görüyoruz burada. E, Martial Eagle, Pierre Charles Boudot'la. Diğer safkanlar iki bin yirmi yılında uzak zamanlarında da koşmuşlar zaten. Burada Pierre Charles Boudot'un bu yarışı bırakacağını düşünmüyoruz. E, gerek orijin attı, gerekse çalışmaları, gerekse işte üçüncü, ikinci ve üçüncülüğü son yapmış olduğu üçüncülükte yakın tarihte tam bir hazır konumda. Pierre Charles Boudot'un böyle bir atı getireceğini düşünüyoruz bu grubun içerisinde ve dört numara Banko. Evet, beşinci koşuya geçiyoruz arkadaşlar. beşinci koşu da burada baktığımız zaman açık bir koşu. Dişi safkanlar burada start alıyorlar. Evet, bin iki yüz iki bin yüz metre çim piste çıkacaklar. Grup üç koşusu olarak gözüküyor bizde. Evet, burada da üç tane safkana yer verdik. Bu beş tane atın üçünü yazıyoruz. bir numaralı Divertisement e, Christian Demuro ile üç numaralı Phenomen Mikel Barzalona ile ve son olarak da beş numaralı Anasia Maxim Guyon'la bu üç tane safkan bir, üç, beş olarak e, arkadaşlar e, kuponumuzda bulunsun diyoruz. Ve altıncı koşuya geçelim. Handikap bir mücadele. üç yaşlı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. Zor bir koşu. Gerçekten. Tam altı tane safkana burada yer veriyoruz. Evet. Arkadaşlar küçük bir kupon olmaz yani. E, açıkçası hiç oynamayın daha iyi. Yani böyle yirmi liralık, on beş yirmi liralık kuponlarla çok zor arkadaşlar. Tabii yani siz bilirsiniz. Evet, e, burada ilk atımız bizim Absürt Maxim Guyon'la, yani Ekürüler. İkinci atımız on bir numaralı Another Hot Topic Marie Velon. on numaralı Neuville V Christian Demuro ile üç numaralı Sweet Victory Gregory Benosis'le. Evet, on dört numaralı Dandy Cool Augusto Melamet'le arkadaşlar, bombamız bizim bu. Evet ve son olarak da yedi numaralı Mi Sinfilo Sebastian Maillot'la burada e, tam altı tane atla geçiyoruz. Burada ekürler dedik. iki, on bir, on, üç, on dört ve yedi olarak. Evet, altılı ganyanın son ayağındayız. Handikap dört ve yukarı İngilizler üç bin metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep on beş, on altı, on yedi at böyle devamlı. E, gerçekten iyi bir ikramiye bizi bekliyor. Muhtemelen e, tabii ki iki tane absürt at geldi mi burada e, zaten e, altılı bir anda devir ediyor ya da iki kişi biliyor, bir kişi biliyor, üç kişi biliyor. Evet, burada dört tane safkanla geçiyoruz ama burada A G F oranları çok önemli. Çıkan A G F oranlarına göre siz de bakın. Ama bu dört tane at çok ön planda. İlk atımız beş numaralı Glissandrin, Axel Nico ile. İkinci atımız bir numaralı Groupe de Creux, Pierre Charles Boudot'la. Daha evvelden de vermişiz bu atı arkadaşlar. Hem beşi hem biri vermişiz daha evvelden. Hani bilginiz olsun. E, demek ki artık zamanı geldi demektir. Ve dört numaralı Saint Sacre Maxime Guyon'la ve on bir numaralı Linardo Ariane Lemaitre ile Bayan Jockey ile arkadaşlar. Burayı beş, bir, dört, on bir şeklinde tam dört tane atla geçiyoruz arkadaşlar. Fransa zor gerçekten bugün. Evet, e, burada hemen yeni üye olan arkadaşlarımıza da hatırlatalım. Yurt dışı at yarışı tahminlerimiz yirmi dört saat evvelden T C K'nın açıkladığı A G F oranları olmaksızın yapılmakta ve kanalımıza yayınlanmaktadır. Tek vermediğimiz koşullarda gün içinde A G F oranları yüksek favori atları sizlerin kendinizin kuponlarınıza eklemesini tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Artı tüm bu bilgilere, geniş ayrıntılara da marksportahmin nokta com web sitemizden de ücretsiz üye olarak ulaşabiliyorsunuz.
E, rahatlıkla orada şablonlara bakabilirsiniz. Bir de bizim bu e, YouTube kanalımızın premium üyelik butonu var. Katıl butonundan premium üye olan arkadaşlarımıza da WhatsApp'tan birebir günün koşularından evvel en ideal kuponları, yenilenen kuponları, e, çıkan atlara göre, değişen A G F'lere göre, A G F oranlarına göre e, en ideal kuponları da yolluyoruz. Bu şekilde profesyonel destek veriyoruz arkadaşlar. Evet. Saint Cloud için söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bu yarışta iştirak eden ve şablon oluşturan herkese bol şans diliyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.